Sola mı gidiyor? yediyi takip et.
Mert abiyle konuşuyordum Kaan da.
Ha tamam abi.
Ses.
Bu nereye kaçtı acaba ya?
Önümüzde.
Ha önümüzde abi. Vur vur.
Patladı.
Abi şeyin kaldı mı?
Dur D C'den bir arayacağım.
Delicin. Ne durumda?
yirmi. Tamam, buradan cap gözüküyor.
Tamam geliyorum. Abi altıya destek atmamız lazım. Bilgin olsun. Repair'e dönecekmiş. Sen vur abi.
Yükleme ekranında kaldım Fatih.
Yükleme ekranında mı? Switch atayım mı abi?
Bak.
Zaten bugün bir T P S'te sıkıntı var.
Ben bir ben ben bir gideceğim oraya.
Genel sorunu bizle alakası yok. Daha şu sıra sıkıntılı biraz.
Aa, seni buldum.
Abi şu an bizim kepi çekiyorlar.
Force change dedim.
Abi şurada loji işaretlendi.
Düzeldi mi abi?
Bu markta.
Koşuyor adam hala.
Lastiği tamir edeyim. Main'e döneceğim. Biraz bekleyin. Tamam.
Biraz bekle abi. T P S'ten dolayı giremiyor olabilirsin.
Buradan görüşün var mı abi oraya?
Anlaşıldı.
Abi şurada hub'ları varmış.
Benim de taret yok, bilgin olsun, piyadeler yaklaşıyor. Taret sıfır. Hızlı ol kanka.
Hmm, Taret gitti kaç. Taret gitti kaç.
Abi.
Geç geç.
Hı?
Gir gir. Onarma girsen.
Salma.
Bu ne oğlum ya? Yam yam gibiler ya.
Aa, şey piyade gördüm.
Ön tarafımızda bir yerde A C var mı?
Üstü üstü üstü.
Nice.
Baba amına koymuş salak.
<laughs>